Ağlarken gidiyorum aynı anda. Bu nasıl bir vakit? <laughs> <laughs> lan ben nasıl kurtulacağım lan buradan? Arabamı çağıracağım şimdi. Hah şurada lan arabam. Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben de. Onun ne? Ne oluyor lan? Where the fuck I am? What? What? No no oh, stepson, help me, I'm stuck. Oh, mommy, I'm coming for you, yeah. 2077 abi. Çok da kastı döver beni. Ne? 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 Ne oluyor? Al işte düşün düşünsenize kafanıza böyle bir şey var. Anne ne? Lan baglandı. Sakin ol. Bu adam felçlendi birden. Böyle felçlendi kaldı böyle. <laughs> Ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Böyle mimler var ya, o mimler gibi oldu. Onu lan? <laughs> Sahneye ne üzülebildim, ne bir şey <laughs> Oha ne oldu ona? Kuzgun da ne? Bir tık değişik Hızlı arabayı alalım aslında Evet doğru söylüyorsun Uz Uzun yol yapacağız Ya gözünü seveyim siktir git Bir daha gel ya Fuck this shit Kas yani adam kas yapmış ne diyeyim yapmayalım mı diyelim arkadaş adama Ya motor Allah ne oluyor lan O neydi o neydi Giremiyorum Heh, tırman, manman, manman. Ananın Ablam özür dilerim. Kadın mutant çıktı. Uyarmaya geldim. Anna, <laughs> bu Oğlum. Bu Kadın uzaylı. <gülüyor> <gülüyor> ya bir yerde bir şey çıkacak. Ben, ya PC'de açıkçası ben böyle oynanmayacak kadar iğrenç ve bu gördüm. öyle bir bug görmedim. Ne diyordum? Sıkıntı yaratacağım oynatmayacağım. Öyle göze çok batacak bir bug görmedim ben. Yok yani öyle. Abartıyorlar abi, millet abartıyor. Yani yok çok umuduymuş da. Yok işte oynanmıyormuş işte. Arabalar kendi kendine hareket ediyor. Ya böyle bir sahne de bize böyle bir şey anlatıyor. Sigaranın kaldığı yeri gördünüz mü? Yani çok güzel sekans var. Sekansa bak ama. <laughs> İki, tane Çocuklar, <laughs> İki tane sigara. Çocuklar ikiye çıktı sigara. İki tane sigara duruyor. Arkadaşlar oyunun bakları mevzusuna değinmek istiyordum. Ah! Oh, that. That's hard. İnmetel Allah. What is that? What is that? Ya! O <laughs> ne abi? Hesaplı. Evet evet görüyorum ben de görüyorum. <laughs> Çok beni bitireceğim. <kıracağım>. Çok. <laughs> Ablam sen bir şeyleri tutma. Adama bakın şu gitar çalan adama. Adama ne oldu abi? Hiç sekmez yine değişti. Görüyor musun? 哈哈，我哈哈。